Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar, ben Green Papi. Bugün sizlerle Truck Simulator Ultimate oynuyoruz. Ve en sonunda oyunda çok istediğim bir şey taşıyacağız. Bugün kuşçuklar lokomotif taşıyacağız kuşçuk. Kimler hazır? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman haydi gidelim kuşçuk. Oho, çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa lokomotif taşıyacağım bu oyunda. Bu arada B M C yazıyor kuşçuklar. Oyunun D L C'lerinden bir tane kamyon lisansı D L C'si indirebilirsiniz. Oyunun kendi D L C sitesinden.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar.
Şuradan sireni açalım. Bir de konsolu da kapatalım. Oh, tam oldu. Let's go! Wow. Bu arada bugün şey gelecek kuşçuklar, Garten of Banban sekizin dördüncü teaser trailer'ı gelecek.
Sola dönün.
O teaser'larda şeyden sonra tepki çekerim. Ana fragman da geldikten sonra yine Banban sıfırdaki gibi çıkış tarih anonsuyla beraber inceleyebilirim teaser'ları. Ön fragmanlar işte. Benden gelmedi, trenden geldi, lokomotiften geldi. <laughs> Şaka şaka, tamam, benden geldi, benim tır, tırdan geldi, tamam. Bu arada bu B M C Pro'dan da sıkılmaya başladım küçükler. Artık yeni bir tır alacağım. Şu anda biriktiriyorum parayı. Bu yüzden çok fazla girmek zorundayım bu Truck Simulator Ultimate'e şu aralar. Çünkü tır fiyatları da epey pahalı. iki yüz kırk dokuz para mı ne fiyatı? Yani acayip pahalı. Biriktirmek bir tık zor. Onu söyleyeyim.
Evet kuşçuklar. Gidiyoruz.
Sağdan çıkın.
Bu lokomotifle sağdan bir tık zor çıkarız gibime geliyor. Yaparız ya, yaparız. Buradan aşağıya giderken yaparız da yukarıya çıkarken sıkıntı olabilir. Kuşçuklar bu arada Deli Şoför on sekiz çekilmeye hazır. Çekmeye hazırım. Deli Şoför on sekiz özel bölüm gibi olacak. Hem İzmir'e gideceğiz hem de Muğla'ya gideceğiz tek bir bölümde. İki yeni yer birden keşfedeceğiz. Gerçi İzmir'e tam keşfetmek demeyelim çünkü İzmir'de yaşadığım için. Şöyle bir bakalım lokomotifimize. Ho ho! Şekil olarak bir tık sanki D on bir bine benziyor değil mi kuşçuk? Markasız modelsiz bir lokomotif işte. Ama dizel lokomotif orası kesin. Oh! Kuşçuk. Önümüzdeki hafta bir tık yoğun geçebilir bu kanal için. Aa, kuşçuklar. sekiz Temmuz'da da çok az kaldı. sekiz Temmuz'da ne var söyleyeyim mi? Gerçi biliyorsunuzdur. Bu kanalın üçüncü yıl dönümü. Woohoo! Ve çok güzel bir video getirmeyi düşünüyorum. üçüncü yıl dönümü için. Geçen sene köyde olduğumdan bir şey atamadıydım. Bu yıl merak etmeyin, çok güzel bir video atacağım. Ne atacağım bilmiyorum ama çok güzel bir şey gelecek sekiz Temmuz'da.
Allah. Kaldı. Araba kaldı. Hadi, hadi, hadi. Gideriz. Yes. Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gidiyoruz. Yola devam. Zaten geldik. Bir daha, bir dahaki Truck Simulator videosunda inşallah yeni tırımla oynarız. MAN'dı galiba. Evet, MAN olması lazım ge- gelecek tırımın markası. Okey. Tamam. Az önce hem İngilizce okey dedim hem de Türkçe tamam dedim. Benim de kafa bir tık gidik. Sakin olun, bir sıkıntı falan yok. Ducky beş hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum ama öncelikle kuşçuklar, N P C eklenmeyecek oyuna. Onu bir unutun. Ducky beşte konuşacağınız kimse olmayacak. Sadece eğer online oynuyorsanız kendi kendinize sohbet edeceksiniz.
Sola dönün.
Bir N P C olmayacak. Ve çok manyak engeller olacak. Onu da söyleyeyim dedim kuşçuklar.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet kuşçuklar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay, sevgiyle kalın. Tren taşımak, yani lokomotif taşımak güzel bir histi. Fena değildi. Ama bir süre uzun ve ağır yük taşımayalım diyorum. Sevgiyle kalın.